Ekstasi işine girmediğim için beni cezalandırıyorlar. Profesörlerimi öldürüyorlar. Bir de utanmadan imza gönderiyorlar. Pro.
Testere hem senle hem benle karşı karşıya gelmeyi göze alamaz.
Göze almaya almaz. Eğer ekstasi işine girmediyse.
Savunması hazır. Sen başka iş yapıyorsun, ben başka iş yapıyorum. Ama bizzat gelip adam kesmesi, bize racon kesmesi hadsizlik.
Geri çekileceğim.
O niye?
Biz 40 yıldır doğru zamanda geri çekilerek ayakta kalmadık mı Ziya Bey? Farz etsinler ki korktuk. Desinler ki yaşlı, eski gücünde değil. Kısasa kısastan vazgeçmiş zannetsinler. Ellerini bellerinden çekip salına salına yürüsünler. Bizim vaktimiz o zaman gelir.
Karahanlı'ya bir şey demem. Ama testere namisi kılıçtır. Onu bu işlere sokan da odur. Bizi tombalacıyla karşı karşıya getiren de. Hesabınca barondan sonraki baron kendisi. Ama farkında değil ki baronları baron yapan da biziz.